Vakaları nispeten geriledi ama başkentte tedbirlere uyulduğu söylenemez. Sokaklar, merkezi noktalar hala çok kalabalık. Peki böyle giderse vakalar yeniden yükselir mi? Ne yapılmalı? Muhabir arkadaşımız Çağla Gül Tuncer uzman konuğuyla birlikte. Çağla, şimdi birkaç hafta geriye gittiğimiz zaman Ankara'da çok kaygı verici bir koronavirüs tablosu vardı. Ee, Türkiye'de en çok vakanın olduğu ildi. Çok hızlı bir gerileme kaydedildi. İstanbul'da çok ciddi bir artış vardı. Ancak hala sokaklarda tedbirlerin alınmadığını hepimiz gözlerimizle görüyoruz. Ne yapmamız lazım? Tekrar eski günlere döner mi Ankara? Dönmemek için neler yapılmalı?
Ahmet Görmez, o dönem Ankara salgının merkezi haline gelmişti ancak alınan tedbirlerle birlikte vaka sayıları azaltıldı ama şu anda bakıldığında, özellikle kalabalık noktalara bakıldığında e, insanların yoğunluğunun arttığını görüyoruz. Özellikle de e, maske kuralına çok da riayet edilmediğini görüyoruz. İşte bu konuyu konuşacağız. Ne gibi riskler getirebilir e, bizler için? Sağlık Bilimleri Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Kemalettin Aydın bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, kolaylıklar.
Evet, o kalabalıklardan bahsettik. Bir dönem oldukça sıkıntılıydı Ankara için. E, yeniden o döneme dönebilir miyiz e, bu kurallara uymamayla birlikte aslında?
Evet, aslında Ağustos ayı sonunda uyarıyorduk. Aman dikkat edin, büyük bir e, yoğunluk olabilir diye ve Eylül ayının ortalarında Ankara büyük bir yoğunluk yaşadı. E, sonra çok ciddi vatandaş tedbiri devletin uygulamalarıyla yüzde altmışa yakın oranda bir düşüş oldu. Ancak belli ki bu zaman diliminde biraz kış mevsimi, biraz kalabalıkların mesainin artmasıyla beraber kurallara uymamak da artıyor bir miktar şu sıra. E, düşürülmüş olan sayıların bugünlerde artmaya başladığını görüyoruz. Bu da endişe verici. Bu artışın altındaki nedenlerin başında belirli bir kesimin kanıksama ya da başardık nasıl olmasa Ankara'da iyi sonuç elde ettik düşüncesiyle maske ve mesafe kurallarına hem kendisine saygısızlığından hem de topluma olan saygısızlığından dolayı bozması söz konusu. Artar mı? Yeniden o günler olur mu? Evet, bu iş karşılıklı bir denge halinde. Dengeyi biz virüsün lehine bozarsak ateşkes virüsün oluyor ve saldırıya geçiyor. Eğer biz tedbirlerimize devam edersek biz hakim oluyoruz.
Evet, bir sorum daha olacak. Az önce Kızılay Meydanı'ndaydık ve gözlemlediğimiz kadarıyla yürüyerek sigara içenler çok fazla, altmış beş yaş üzeri kişiler çok fazla kalabalığa karışıyor. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Bu evet, hiç arzu etmediğimiz bir şey. Sigarayı komple hiç arzu etmediğimiz sağlık açısından, ama bu dönemde özellikle maskeyi çıkartarak çevresindeki insanları infekte edecek düzeyde hem kendisi hem de çevreyi riske alıyor. Neyle? Dumanla ya da diğer türlü virüsü dışarı atarak. <clears throat> Bunun mutlaka kontrol edilmesi lazım. Bu nedenle Anadolu'da birçok ilde Gümüşhane, Giresun, Erzincan valileri bu tarzda toplumun açık olduğu alanlarda yasakladı sigarayı. Bu başka yerlerde de olmalı. İnsanlar yapmıyorsa kamu gözetlemeli. Bir de bu dönemler riskli dönemler.
Kalabalıklarda gereksiz kalabalık oluşturmamak lazım. Özellikle altmış beş yaşın üzerindeki insanların gerekli olmadığı sürece sokağa çıkmamalarını hasreten önermemiz lazım.
Çok teşekkür ederiz. Ankara'da rehavet var dedik. Özellikle bu dönemde çok çok dikkat edilmeli. Sağlık Bakanı da daha önce belirtmişti. Özellikle bu önümüzdeki bir iki aya dikkat etmek gerekiyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.